Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Yepyeni çok güzel bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Arkadaşlar, Hanker çiftimizden Maldiv tatilinden yeni görüntüler geldi ve onların Maldiv tatili macerasını, e, tatillerini nasıl geçtiğini herkes çok merak ediyordu. Bildiğiniz üzere e, Hanker çiftimiz birlikte tatile gitmişlerdi ve oradan çok güzel karelerini bizlerle paylaşmışlar ve onların bu görüntüleri herkes tarafından çok sevilmişti. Hanker fanları onların bu görüntülerini gördükçe çok mutlu olmuşlardı. Ve arkadaşlar, onlar Maldivler'de aşka gelmişler ve onların bu görüntülerini hemen sizlerle paylaşmak istedik. Biz onları çok yakıştırıyoruz, birbirlerine de çok yakışıyorlar ve onları çok seviyoruz. Arkadaşlar, eğer videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın, gelecek videolarımda görüşürüz. Sağ olun arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.